Konuşuyorduk bir, bir saat önce. Ya hocam biz ben edebiyat profesörüyüm. Ya talebeler diyor üç yüz kelimeyle konuşuyorlar ya. En basit kelimeyi söyledim. Edebiyatta çocuk bilmiyor ya. Bu nasıl gençlik ya? Garson şeyi Türkçesi.
Hem de edebiyat bölümündeki çocuk.
Hem de edebiyat bölümü. Edebiyat bölümündeki çocuk ya.
Ha. Esas o. Ha.
Ya. üç yüz kişi diyor sınıfta sorun dedim ki lahika nedir? Edebiyat hiç kimse bilmedi. Birisi diyor başını kaldırdı dedi ki Barla lahikası.
Risale okuyormuş herhalde.
<laughs> Yine lahikayı bilmedi. Parmağını kaldırdı Barla lahikası. Ulan dedim.
Hele şükür.
Hele şükür sen Said Nursi Hazretlerini kurtardın.
Ha.
<laughs> Ey Allah bereket versin. Edebiyat talebesi bak dikkat et. Aynı o köylü adam gibi. Kur'an-ı Kerim evlenmiş, duvarda asılı. Ne yazıyor ya? Allah ne emrediyor? Cenab-ı Hak ne istiyor? Kulluğumuz ne, görevimiz ne? Cennete girmenin yolları ne? Cehenneme nasıl düşülür?
Ya.
Allah'ın rızası nasıl kazanılır? Allah'a rıza etmek için ne yapmam lazım? Allah'ın rızasını kazanmak için yolum, üslubum, tarzım, meşrebim ne olacak? Hiç. E, babası ölecek ki indirsin, eğer biliyorsa Yasin okusun. Aynı o köylü insanlar gibi ya. Merak yok, arama yok, taarruz yok, araştırma yok. Ve nakıslığını da bilmiyor. Hiç. Ne internet, ne dünya, ne, ne ilim. Sen şeyden haber ver, kayısıdan haber ver. Şimdi herkesin bir kayısı pazarı var. Herkesin kendi dünyasında kayısı bir simgesel ve sembolik bir değer. Herkesin bir kayısı pazarı var mı? Bak, onun içerisinde.
Var.
Ya. Ya. Cenab-ı Hak buyuruyor ki bak, ayette ikaz. Bırak onları diyor Peygamberimiz.
Havuzların
Havuzlar içerisinde dolanıp dursunlar diyor.
dolansın. Oynayıp dursun.
Oynayıp dursunlar hadi. Bak işte havuz. Ticaret bir havuz. Para bir havuz. Aile bir havuz. Çift bir havuz. Çiftlik bir havuz. Değil mi? Okul bir havuz. Üniversite bir havuz. Herkesin havuzu var. O havuzda
Havuz olmadan olmuyor ama değil mi?
evet.
Esas Allah.
Evet.
Sanat-ı ilahiye. Ya Allah'ın rububiyeti, Allah'ın hallakiyeti, Allah'ın sanatı, yaratılışın sır ve esrarları, insanın görev ve sorumluluğu. Biz bu mana için yaratılmışız yani. Bizim varlığımızın esprisi bu. Bize verilen donatım, akıl, ruh, kal, sır, kalp, sır, hafi, ahva, bütün istidat ve kabiliyetlerimiz bu mananın intişar ve inkişafı için. Ama işte aynı o Malatya'daki kayısı da kayısı pazarını düşünen köylüler gibiyiz yani maalesef yani. Hele ahir zamanda bu daha da dehşetleşmiş okul.